Merhabalar, bugün sizlere Outlook için otomatik cevaplama seçeneğini anlatacağım. Mailimizi açıyoruz. Yeni e-posta diyoruz. Buradaki mantık şu: Outlook'un hangi sürümü olursa olsun öncelikle bir şablon oluşturuyoruz. Sonra kural ile bize adımıza gelen maili şablona yönlendiriyoruz. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Daha önceden belirlediğimiz veya o an yazdığımız metni dosya menüsü farklı kaydet deyip kayıt türümüzü Outlook şablonu diyoruz. Buraya otomatik cevap diyelim. Kaydet diyoruz. Bu maili kapatabiliriz. Değişiklikleri kaydetme. Giriş sekmesinden kuralların altında kuralları ve uyarıları yönet diyoruz. Yeni kural oluştur diyoruz. Aldığım iletilerde kuralları uygula. İleri seçeneğini seçiyoruz. Burada yalnızca bana gönderilen mailler için diyoruz. İleri tekrar. Belirli bir şablon kullanarak yanıtla. Biz şablonumuzu şuradan seçiyoruz. Konum bölümünden dosya sistemindeki kullanıcı şablonlarını seçiyoruz. Daha önce kaydettiğimiz otomatik cevaptı. İleri ve son diyerek işlemi gerçekleştiriyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.